Deniz atları, tüm dünyada ılıman ve tropikal sularda bulunurlar ve erkekleri doğurur. Bukalemunlar, renk değiştirebilme özelliğine sahiptir ve ömürleri beş ile on yıl arasındadır. Penguenler, uçamayan, yüzebilen, dimdik durabilen, perde ayaklı deniz kuşudur. Ayrıca tek eşlidirler. Narvallar dişli deniz memelisi olup uzun spiral bir dişe sahiptirler. yetmiş derece kuzey enleminin güneyinde nadiren görülür. Aksolotlar kendi uzuvlarını yenileyebilir fakat başkalaşım geçiremezler, bu nedenden yetişkinleri suyun içinde yaşar ve solungaçları vardır. Platypuslar, gagalı olan ve yumurtlayan nadir memelilerdendir. Doğu Avustralya ve Tazmanya'ya özgüdürler. Arılar, tek bir kraliçenin altında, partenogenez yoluyla üreyip bal üreten toplum yaşantısı olan canlılardır. Fener balığı, kendi ışığını üretip kullanabilen, Ege'de, Akdeniz'de ve Atlas Okyanusu'nda bulunabilen bir balıktır. Yaprak böceği, üzerinde yaşadığı yaprak gibi görünerek kamufle olur. Kutup ayısı, yaşadığı yerdeki en büyük etobur olup kuzey kutuplarına adapte oluşuyla bilinen ayı türüdür. Mimari kurbağalar, küçük yuvalar yapabilen bir kurbağa türüdür. Sümsük kuşu, Sulidae familyasından olup perdeli ve parlak mavi ayaklarıyla tanınan bir kuştur.